Ben was machen.
Herkese merhaba arkadaşlar. Was geht ab? YouTube Gurbetçi Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ya her defasında hala kaç tane video çıktı hala konuşamıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar bugün sizinle dünyanın en büyük buzlu dondurmasını yapmaya çalışacağız. İlk öncelikle toplam 5 litrelik buzlu dondurma aldık. Normalde bilmiyorum, Türkiye'de de var bunlar. Evet var, biliyorum. Aynen var. Bakkallarda oluyor arkadaşlar. Bunları buzluğa atıyorsunuz normalde. Donuyor. Ondan sonra burasını makasla kesip ısıra ısıra yeniyor veya işte nasıl yiyorsanız. Arkadaşlar bütün mağazaları gezdim. Her yere baktık ama bir şeffaf kova bulamadık. Şeffaf kova yok arkadaşlar Almanya'da. O yüzden damacana almak zorunda kaldık. Ama bunda da olur arkadaşlar. Bunları da olacağız şimdi hepsini. Suyunu. Ondan sonra bunu dondurup bakacağız nasıl olacak. Hemen geçelim o zaman. Başlayalım. Evet arkadaşlar, kısa videoya geçmeden önce sayın kameraman bana böyle bir alet verdi. Bunu videolarda çok görüyordum. TikTok'ta olsun, Instagram'da falan olsun. Milleti kafasına yapıyor, millet böyle bir tuhaf oluyor. Kendim çok merak ediyorum. Şimdi deneyeceğim olacak mı? Size burada hiç şov yapmadan doğrusunu söyleyeceğim. Hemen deneyeyim. Şöyle değil mi?
Evet.
Oo. <laughs> Oo, gerçekmiş. Arkadaşlar ben bunu yalan zannediyordum ama gerçekmiş. Oha. Fena değil. Tamam, hemen video geçelim. Kısa bir arkadaşlar şimdi şunları bir açalım.
Reklam.
Şöyle. Şöyle oluyor arkadaşlar bunlar. Bunlar eskiden bizim Almanya'da çocukken herkes bilir Almanca bunları. İlkokuldan çıktığımızda mesela gider bakkaldan alırdık böyle küçük de bir plastik kaşık verirlerdi yanına. Onunla böyle kazıp kazıp yerdik. Mesela plastik kaşıkla yemeniz lazım bunları. Yoksa tadı olmuyor. Evet, bakın hemen hemen benziyor. Damacanızı açalım. Damacana. Bir şey diyorum birisine burada. Dükkanlarda 5 litrelik su damacanası var mı? Adam bana ne diyor? Ne diyor? Şey diyor. Ne? Damacana ne? Ben buna ne diyeyim daha? Limonlu tadı olduğu için şeffaf arkadaşlar. Öbürleri renkli. Yarısını yere döktük. Eyvallah.
Evet arkadaşlar, siz şimdi bunların hepsini hızlı bir şekilde göreceksiniz. Ama şöyle bir şey merak ediyorum. Bunları hep dondurulmuş falan yedik. Bir kere de böyle bir içsem mi? Tadına bakayım. Yeşilinden bakalım. Beh. Çok tatlı böyle. Böyle olmaz bu iş. Dolduralım, devam. Arkadaşlar şuna bakın. İçi şu an yeşil gözüküyor masadan dolayı. Biraz da yeşil daha kattığımız zaman daha da yeşil olacak mı acaba bakalım. Oğlum biz bunların hepsini buraya doldurana kadar akşam olacak ha. He? <laughs> Bir de bir gün donduracağız bunu.
Ya,
Yarın size bunu göstereceğiz arkadaşlar. Şimdiden çok yoruldum arkadaşlar. Kameraman da beli kırıldı. Böyle eğilerek, çekerek beli kırıldı. Ama var ya, hiç sanmazdım ha, şu kadar küçücük, bunlar bayağı küçük gözüküyor böyle. Hani hepsini baksana nereye kadar çıktık. Hepsini döktük, bayağı bayağı bir çıktı. Şey merak ediyorum bunun tadını. Şu an her türlü tat var burada mesela. Hepsinin karışımı acaba ne olacak? Merakla bekliyoruz. Arkadaşlar bu küçükleri buraya doldurmakla kameraman yardımcı olacak. Yoksa buraya sabah kadar ben buradayım. 2 dakika şunları bir yapalım. Yardım etti biraz. Şimdi bu kadar çöp çıktı şimdiye kadar. Bayağı bir doldurduk. Yalnız yapsaydım 2 saat daha buradaydım. Kesin bak, bakın bakın böyle. Tak. Baksana nasıl birbirine giriyorlar. Oha, bayağı güzel bir renk çıktı. Arkadaşlar şimdi 3 tane aynı anda. Oğlum buraya var ya aslında öyle bir mahvedeceğiz ki. Ne yapacağım? Kaldım. Aa bak. Taktiği görüyor musun bak? Ulan yarısı yere gitti lan yine. Arkadaşlar yarısı hep yere gidiyor. Bak. <laughs>
Ne kadar komik.
Biri dökülüyor bile. <laughs> Dur bir dakika. Bir tane ağzıma alayım, 3 tanesini böyle dökeceğim. Bakın şimdi. Aa! Oğlum dökülüyor.
Sen kullan. Sen
Oğlum burnumdan çıktı lan. Ah. <coughs> Ah. Oğlum gözümden çıkıyor. Ah. <coughs> Sen var ya. Ulan. Buradan Gülcan yenge kusura bakma. Buraları biraz ıslattık. <laughs> Ah. Tamam devam. Oğlum mikrofon ıslanacak lan. Baksana. Al onu aynen. Sen bana doğru tut onu. Aynen. Oh. Oğlum bir dondurma, en büyük dünyanın en büyük buzlu dondurmasını yapacağız. Burnumdan çıktı. 1, 2 ıslak oldum. 3 her yeri kirlettik. Tamam arkadaşlar şimdi 3 tane aynı anda deniyorum. Oğlum nasıl profesyonel yapıyorum ama bu işi. 2 saniye bir şey dedim. Arkadaşlar son 2 tane. İkisi de kolalı. Kola tadı var. Oğlum. Arkadaşlar sizin nazarınız değiyor galiba. Daha video izlemeden. Evet sonuncuyu atalım. Niye tam dolmadı bu? Çünkü yarısını yere döktük. Yarısını yere döktük. Şu çöplere bakın arkadaşlar. Her yerim yapışık yapışık oldu. Bu arada içinde hangi tatlar var? Limon var. Çilek var. Böğürtlen var. Limon var. Limon 10 kere dedim. Kola var. Bir de o yeşili Waldmeister Almancası. Ama Türkçesini bilmiyorum. Türkçe de var onun galiba değil mi? Bilmiyorum arkadaşlar, böyle yeşil bir tane.
Orman kral.
<laughs> Waldmeister orman kralı. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi bunu kapatalım şöyle güzelce ne? Ve buzluğa götürelim. Gelin. Şimdi buzluğa geldik. Bu güzel 5 litre buzlu dondurmamızı buzluğa atıp bir gün bekletip ondan sonra artık nasıl buradan çıkaracağız? Bunu keser miyiz? Nasıl yaparız onu daha ben de bilmiyorum. Bir şekilde halledeceğiz. Buzluğumuza koyalım.
Dönerlerin yanına atıyorum ha. Arkadaşlar yarın görüşürüz. Bunu çıkardıktan sonra. Evet arkadaşlar şimdi buzlu dondurmamızı çıkardık buzluktan. Ama bir gün demiştik, 2 gün sürdü. Şu an 2 gün geçti videodan. Anca dondu. Bayağı uzun sürdü çünkü 5 litre sonuçta arkadaşlar. Küçük bir şey değil. Şimdi bunu böyle bir nasıl çıkarsak en mantıklı? Keseceğiz diye öyle düşündük. Şöyle keselim diyelim.
Yandan kes.
Değil mi? Böyle bir keselim. Bu önce bu dur. Önce kapağını açalım arkadaşlar. Önce kapağını. Uf uf bakın. Oha. Oğlum bıraksam uçacak havaya. Dur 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 bırakıyorum. Yok uçmadı lan. <laughs> Vallahi uçacak zannettim. Su geldi yukarı. Nasıl oluyor bu?
İç bakayım tadına bak.
İçeyim mi? Çok iyi. Bu aşırı değişik bir tadı var. Kola, çilek falan tadı bayağı geliyor. Süper, süper olmuş bence. Ama bunun içindeki suyu şu ben bir leğene boşaltayım. Ondan sonra keselim. Buradan mı keseyim?
Şöyle kes ya. Güzel.
Direkt öyle mi keseyim?
Evet ya.
Ama dur bu gitmesi lazım buradan. Arkadaşlar şimdi kesiyoruz. Kurban ediyoruz. Keser mi lan buraya acaba? Uf kesiyor. Oo, şuna bakın.
Yiyebilirsin.
Oo, arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Uf çok iyi. Dur. <laughs> Oğlum bu ne lan? Arkadaşlar şuna bakın. Çok iyi çıktı ha. Ama bayağı da su çıktı. Bak tam tam donmamış gene. Bir gün daha bıraksaydık aslında ama göremedik onu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oğlum şuna bak. Şöyle bir gireyim mi, ne yapayım? Isırayım mı?
Dene.
Isıracağım lan dur.
Oradan değil.
Nereden ısırayım?
Şuradan kenardan. Tamam.
Buradan mı? Dur şöyle kaldırayım mı?
Ya.
<laughs> Dişlerim dondu arkadaşlar. Of. Ama çok çok güzel olmadı mı? Bence bayağı güzel oldu. Süper de çıktı. Hiç zannetmezdim öyle. Şimdi bir kaşık atalım dur. Bakın arkadaşlar eskiden bunları böyle yiyorduk. Tabii küçük formatta. Şöyle alıyorduk kaşığı. Kazıyorduk böyle.
Oğlum dondum lan. Ama oh. Oh. Ha, bu havada 10 numara gidiyor. Bayağı da güzel oldu değil mi? Kedi geliyor lan. Allah'ım. <laughs> Evet, bence bayağı güzel oldu. Bir kere şu ortadan kırayım. Şimdi seyirciler diyordur içinden lan kır vur falan. Kırayım mı ortadan?
Ya kır.
Hadi kıralım. Of.
Oğlum nasıl kıracağım lan? Ha, kaşık yamuluyor lan. Kaşık yamuluyor oğlum, bu kırılmaz. Keseceğim. Oğlum kesilmiyor. Vallahi kesilmiyor lan. Arkadaşlar bu
Kırılmazsa kesilmez de. Yoksa bir tarafımızı inciteceğiz şimdi. Biz bunu kesinlikle az sonra birkaç kişi toplanıp artık kaşıklıya kaşıklıya yemeyi düşünüyoruz. Tabi bitiremeyeceğiz galiba. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. 5 litre şeyi nasıl yiyelim? Buzlu dondurmayı. Toplanacağız. Yiyebildiğimiz kadar, yiyemediğimiz kader. <laughs> Evet. Arkadaşlar deneyin o zaman sonuna geldik. İstiyorsanız yorumlara yazın. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ya yine aynısını diyorum. Like atmayı, beğenmeyi ne oğlum, aynısı ikisi de. Arkadaşlar beğenmeyi <laughs> Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Ya oğlum kapat şunu ya. Kapat. Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. <laughs>